Of, tamam. Nasıl bozacağım ben bunu ya? Bunu mu çekeyim ben? Bir daha tamir olmazsa.
Araba bozulmuş herhalde. Bir bakalım nesi varmış.
Gören de sanayide büyüdü sanır. Ne yapacaksın? Motora serenat mı yapacaksın?
Oğlum kadın yolda kalmış, durmayalım mı?
Ben durmayalım mı dedim.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Sağ olun ya, ne oldu anlamadım yani, tekledi sağa çekmek zorunda kaldım. Kimse de geçmeyince. Aa, siz şey değil misiniz siz?
Ha biz albümler tutmayınca yol yardım işine girelim dedik.
Bir bakalım nesi var.
Arabalardan anlar mısınız?
Çocukluğum şu arkadaki arabayı yürütmeye çalışmakla geçti. Yani biraz anlarım. Marşa bassana.
Triplere bak. Babamla iki bijon sıktı diye 1000 yıllık motor ustası oldu. Hayır neyine bakıyor acaba anlıyormuş şimdi.
Tamam bırak. Evet. Radyatör hararet yapmamış. Buna bir bakalım. Ha. Yağ da eksiltmemiş. Bujiler, bujilerde de bir kararma falan yok. Akü zaten sağlam.
Hı hı.
Belki katalitik konvertörde bir sorun olmuş olabilir. Siz de daha fazla zorlamayalım, riske girmeyin. Bir ustaya göstermek lazım. Neticede sanayide büyümedik, öyle değil mi? Çekme halatı var mı?
Bagajda olabilir.
Bagaj?
Evet orası.
Biliyorum, kilitli.
Ha ay pardon. Tamam açayım hemen. Tamamdır.
Tamam. Açılmadı.
Açılmadı mı? Bir daha deneyeyim. Ya aslında orada bir tane tık tıkı var onun. O tık tıkın altına doğru gelirse olacak o.
Elim orada şu an.
Açılmıyor.
Saysak mı acaba?
Sayalım, tamam sayalım.
1, 2, 3 demedim ama.
3.
<laughs> 3 demedim. O yüzden tabii böyle küçük iletişim sorunları olabiliyor. Hiç önemli değil.
<laughs> Tamam, çok affedersiniz. Peki.
Acaba tersten mi saysak? Yani 3'ten mi, 1'den mi?
Tersten, 3, 2, 1 gibi. Tamam, çok güzel fikir. Öyle yapalım. 3, 2, 1.
Yok. Acaba başka bir sorun olabilir mi? Yani kumandanın kendisinde belki bir bağlantı.
Şunu bir alabilir miyim?
Yo aslında ben...
Sen de bırak bagajın kolunu.
Aç şimdi.
Sağ ol.
Şunu bizim arabaya bağlasana. Ya bu ne biçim araba kullanıyor? Ya gelecek vuracak şimdi. Hop!
Hop! Yavaş.
Zikzak yapma!
Ne?
Yavaş yavaş.
Sağa mı gideyim?
Dur dur.
Ya zikzak yapma diyorum. Düz bak düz, direksiyonu düz tut.
Duymuyorum.
Düz git düz.
Düz! Direksiyonu düz tut, düz.
Ay ne?
Duymuyor ki.
Anlamıyor.
Ne diyorsunuz ya?
Bir yere çekelim de sen geç kullan şunu.
Şu ileride benzinlik var, oraya girelim. Ben de sıkıştım zaten. Arabanın niye yolda kaldığı belli. Şoförü yüzünden isyan etmiş, greve gitmiş.
Hadi çok konuşma.
Ne oldu?
Ozan'ın küçük bir işi vardı, onu halledecek.
Bayağı rüya gibi ya. Çok saçma.
Niye?
Niye? Yani yolda kalıyorum. İki ünlü müzisyen gelip seni kurtarıyor falan. <laughs> Yani biraz inanılmaz değil mi? Araban çok güzel ha. Nostaljik. Çok kalmadı değil mi bunlardan?
Evet, çok kalmadı.
Bayağıdır sende değil mi? Yani çocukluğum bunu tamir ederek geçti dedin ya.
Babamın da.
Şey, bu arada başın sağ olsun.
Sağ ol. Geliyor bizimki.
Evet, anahtarı alayım.
Yok canım, ben kullanırım.
Yok, sen zahmet etme.
<laughs> Yok canım, olur mu öyle şey ya, şoför gibi? Aa.
Anladım. Sen ver onu.
Ben buraya mı geleyim? Oraya gittim çünkü.
Atla.
Peki.
Kemerini tak. Usta. Usta baksana. Usta bakar mısın?
Ha? Kamil! 14-15 anahtarı getir.
Buyur usta.
Bu ne lan?
14-15 anahtar usta. İstedin ya.
İyi ver bari.
Usta hanımefendi yolda kalmış da.
Bakalım bakalım.
Aç kaputu.
Usta şurada, dili şurada, dili şurada. Usta bence yağdan değil. Katalitik konvertörde bir şey var.
Marşa bas, sesini dinleyelim.
O basmasa mı acaba ya?
Bas bas.
Tamam tamam, bırak marşı.
Tamam mı?
Tamam tamam, basma marşa. Marşa basma.
Böyle mi?
Tamam bırak bırak.
Gaza da basma. Gaza da. Stop et, stop et.
Basma!
Bırak. Stop et. Yasla.
Anlamıyorum.
Kamil kaldır şunu.
Pardon, pardon, çok affedersiniz. İyi misiniz?
Değilim. Hiç değilim.
Pardon. Arızası neymiş? Onu öğrenebildik mi?
Sensin. Arıza sensin. Stop et derim. Gaza basarsın. <laughs> Motorda boğdun beni de.
Şey peki abi acaba akşama çıkar mı?
Olur. 5 dakikada yenisini yaparım ben bunun. Manyak mısın? Motor yandı motor. Bir hafta 10 gün işi var bunun nereden baksan.
Usta, bizim arabanın işi bitmedi mi daha be ya?
Bir hafta 10 gün işi var.
Buralarda ölçü birimi bir hafta 10 gün galiba.
2 aydır bir hafta 10 gün diye oyalarsın beni be ya. Çocuğun sünneti var, yetiştir şu arabayı.
Daha küçük mü be ya? Seneye kırptırırsın, acelen ne?
Bence de beklesek olur baba.
Sen sus lan. Kesilecek o. Kaçışın yok. Usta yetiştir şu arabayı. Gözünü seveyim be ya.
Bakarız bakarız. Sen bunu burada bırakacaksın.
Anladım. Yani bir hafta 10 gün diyorsun.
Aferin. Şoförlüğün kötü ama kafan çalışıyor.